Evet, Kaptan Koray'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tırlar Kapışıyor ilk bölümü çekeceğiz. Ee, ilk bölümümüzde Emirhan yanımızda. Emirhan hoş geldin.
Abi.
Şimdi e, Emirhan Man kullanacak. Ben de gördüğünüz üzere e, Mercedes kullanacağım. Şimdi Mercedes ile Man'ın arasındaki farkı e, deneyeceğiz. E, aracımızın içine girelim şöyle. Haritamızı da göstereyim. Haritamız biraz uzunca oldu. Şöyle e, Örebro'dan başlayıp e, Trelleborg'a doğru, limana doğru gideceğiz. E, Emirhan hazır mısın?
Hazırım abi.
Evet abi, araçlarımızı çalıştıralım. Farlarımızı yakalım abi.
Gece yolculuğu.
Aynen, gece yolculuğu yapacağız. Bu arada e, admin de aşağıdan yazı atıyor. İlerlememiz gerekiyor. Hareket etmemiz gerekiyor. Hareket etmezsek her an kick yiyebiliriz. Emirhan ben çıkıyorum.
Tamamdır.
Devam edelim o zaman.
Dorseyi takacağım.
Zaten e, taktım dorseyi de. Ben bunu her seferinde yapıyorum zaten.
Gel geri gel.
Bu taraf bazen geniş oluyor kapı, bazen dar oluyor. Çıkarken ister istemez dorse takılıyor.
Aynen aynen.
Ama yavaş da olsa yine kurtardık ya. Bu arada arkadaşlar e, yolculuğumuz boyunca biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Şöyle bir şey, tırlardan bahsedeceğiz, araçlardan. Eğer sizin de hani şu araç böyle olsa, mesela Mercedes böyle olsa, Volkswagen, işte Volvo, Volvo falan işte ne bileyim araç modu. Mesela şu tır şöyle olsun dediğiniz bir tır varsa bize videoda yorumlara atabilirsiniz. Emirhan senin e, söylemek istediğin bir şey var mı? Hani mesela şu tır şöyle olsun abi falan dediğin.
Ben konuyla alakasız bir şey söyleyeyim. S iki Türkiye forum sayfamız açıldı.
Ha, bu arada onu da bir e, videoda açıklamasını da ben size vereceğim arkadaşlar.
Aynen.
E, birçok lojistik orada forumda olacak, paylaşımda bulunacak. Siz de katılabilirsiniz. Video açıklamasında ben size forumumuzun e, linkini vereceğim. Bu konuda Emirhan da sizlere e, birkaç bilgi verecek forumla alakalı. Emirhan sendeyiz.
Yani şimdi forum dediğimiz şey yani e, Türk şoförlerin, Türk oyuncuların buluştuğu bir yerdir. Yani zaten E T S iki Türkiye adından da belli. Yani Türk oyunculara hem daha kolay ulaşımdan, genel paylaşım bölümünden yardım isteyebilirler. Ondan sonra şirket arayacaklarsa şirket aram, e, arayanlar diye bir konu bölümümüz var. Yine oraya da konu açabilirler. Şirketleri varsa kullanıcılar, üyeler şirket tanıtımlarını yapabilirler. Örnek ben zaten Dostlar Lojistik'in tanıtımı var orada. Ondan sonra e, mod paylaşım bölümümüz var. Oradan E T S için güzel modları paylaşıyoruz. Paylaşan arkadaşlarımız var. Yani oyuna yararlı yani. Türk oyunculara yararlı bir forum. Bu kadar.
Teşekkür ederim sağ ol. Peki bu tırlarla alakalı bir e, hani mesela şu tır şöyle olsun dediğim bir fikir falan var mı aklında mesela?
Şu, şu tır şöyle olsun derken
Mesela yani hangi tır e, modifiye seçenekleri eklense mesela ne olmasını isterdin? E T S mesela ikide yani Euro Truck Simulator iki oyununda ne olmasını isterdin? Mesela nasıl olmasını isterdin?
abi valla E T S'de ne olsun diyorsan M P'de en önemli özellik kendi dorseni yapma özelliği gelsin. Allah için gelsin. Buradan yetkililere duyurulur. Getirin şu özelliği.
Aslında güzel bir şey olur değil mi?
Aynen ya, böyle hem şirketler için daha güzel olur böyle. Mesela düşünsene bizim şöyle bir Dostlar Lojistik dorsesiyle konvoy yaptığımızı.
Aynen.
Çok güzel olur bence yani herkes verdi verdi selam verdi bak.
Aynen. İşte bu oyunun bu huyunu çok seviyorum ben bak. Bu oyunda bu huyunu çok seviyorum. Mesela yolda giderken böyle karşında araç geldiği zaman hani kornaya basması, ne bileyim selektör yakması oyuna gerçekten ayrı bir zevk katıyor.
<laughs> Aynen.
Biraz hızlanalım istersen.
Yok. Altındakine güveniyorsan basabilirsin.
Valla ben e, Mercedes'e her türlü güveniyorum zaten. Sıkıntı yok yani.
Değil mi?
Vites üç. Araba şu an e, üçüncü viteste. Hızım seksen üç.
Aynen.
Bu arada dorsemizin ağırlığı da e, biz ne götürüyormuşuz? Bakayım. E, kullanılmış e, plastik götürüyoruz. dokuz ton.
Ben de boş variller götürüyorum. Orada dokuz ton.
Hep merak ederdim biliyor musun? Bu dorseleri alırken hani bu e, götüreceğimiz yükle alakalı bir bilgi geçiyor ya orada.
Aynen.
O bilgilere bakarken hep baktığımda şu gelirdi aklıma. Şimdi kullanılmış plastik diyor. Mesela boş variller diyor ya.
Aynen.
Orada boş variller dediği zaman hep aklıma gelen şu olurdu. Acaba aldığım dorsede gerçekten varil mi var? Hani böyle yani dorse
Valla sıfır kamerayla içine gir diyeceğim de boştur yani.
yok, hani böyle demir parmaklık dorse zannediyorum ben. İçinde de variller var böyle gözüküyor zannediyorum.
Böyle bir özellik gelse de güzel olur yani.
Yani aslında var ya, bu multiplayer'de yaptığımız modların tümü var ya. Şeyde ee, pardon single'da yaptığımız modların hepsi multiplayer'de olsa bu oyuna var ya çok ayrı bir zevk katar.
Hepsi değil de sadece araç modları, yani harita modları yaparsak o zaman D L C'lerin bir anlamı kalmaz.
Yok, sadece araç modu, harita değil, sadece araç modu olacak.
Araç modu olarak yani gelse çok çok iyi olur ya.
Mesela şu e, otobüs modu var. Otobüs modunun mesela bence multiplayer'de olması daha güzel olur. Daha mantıklı, daha da bir zevkli olur bence.
Yani ya olur tabii, çok güzel olur da yani tır oyunu oynuyorsan niye mod yapıyorsun yani?
Ama çok karışık olur biliyor musun? Bayağı bir.
Aynen, çok karışıklık olur.
Düşünsene adamlar etkinlik düzenliyor, otobüsle gidiyor.
Düşünsene.
Biz arkalarda tırla gidiyoruz. Tırla otobüs kaza yaptı falan.
Ya şöyle bir şey olabilir. Bir puan belirlenir. Yani bu puana ulaşanlar bu modları, yani şöyle şöyle modları kullanabilir gibi bir şey yapabilirler.
Şöyle bir düzlüğe falan çıkalım. Otobana çıkalım. Ee, yan yana durup şöyle bir tırları kapıştıracağız.
Tabii.
Bakalım Mercedes'le MAN'ın e, hızını ölçeceğiz.
Yani şimdi bassam geç yetişemeyeceğini ikimiz de biliyoruz.
Onu bilemeyiz henüz. Şöyle bir düzlüğe çıkalım.
Kaç beygir senin?
beş yüz doksan sekiz.
altı yüz seksen.
Fark etmez ya.
<laughs>
Yani şöyle bir düzlüğe otobana çıkarsak e, o zaman belli olur.
Bakalım. Ama yedi yüz elliyi kullanıyordum. yüz yetmiş dört gördüm ya.
Vay, makasa giriyoruz ha. O da güzel.
Aha takıldım. Bende de niyeyse takıldım. Sola dönüyoruz değil mi?
Döneceğiz.
Ben de harita işaretli ya.
Ben şöyle kenardan geçsem olur mu?
Geç geç. E susacağız.
Vallahi tır kullanırken genelde ben hep böyle susuyorum da pek fazla konuşmuyorum.
Yerler sıkılır.
Yani ben de eskiden kabin aksesuarı vardı. Bizim Rasim dayı vardı, yanımda oturuyordu. Sohbete de gidiyorduk.
<laughs>
Şimdi e, onu da etkinleştirmedim tabii, kabin aksesuarını açmadım.
Etkin ya.
O yüzden şimdi Rasim dayı da yok. Canım sıkılıyor tek başına.
Ben her zaman gibi laptop aldım.
Değil mi? Arada Face'e giriyorsun tabii oradan.
Aynen.
Mis.
Yanıma güneş gözlüğü aldım oraya. Güneş yok. <laughs> Oo.
Abi burada acayip bir kavşak yani. Nasıl bir şey? Ha, pardon. Dönecekmişiz.
Nereye gidiyorsun?
Yanlış girdim.
Tamam o bu.
Dönecekmişiz abi. Bir anda fark ettim ya.
Ne niyeyse drop giriyor ya.
Ya ben de e, arada bir donukluk yaşıyorum ama onda herhalde büyük bir ihtimal videoda olduğumdan dolayıdır.
Aynen.
Bu F P S olayını bir türlü çözemedim ya. Ayarları nasıl yapsam olmuyor.
Bende F P S var.
Düzeltemedim bir türlü.
Hele F P S var ama drop çok giriyor.
Şimdi F P S bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Yani üçe dörde kadar düştüğü oluyor.
Bir ikili konvoy geliyor.
Karşıdan mı?
Galiba ama tabda varlar da karşıdalar mı bilmiyorum.
Yok, diğer yolda onlar.
Aynen uzaklar.
Emirhan yanıma kadar geldin. Geçmeyi düşünüyordun galiba. Vazgeçtin. Tabii anladın tabii Mercedes'i geçemeyeceğini değil mi?
Doldur. Drop girmese geçiyordum bunu.
Hata yapıyorsun bence.
Bak yine drop girdi.
<laughs>
Ben bu dropla zaten kimseye geçemem. Önüne geçmeye de korkuyorum. Drop girerse yanacaksın.
Ben mi?
Aynen. Ani fren yapacağım. Bana çarpacağım. Hasar yiyeceğim.
Yok o kadar da değil de yani. Bakayım.
Sen yoksun arkamda.
Yok, arkandayım, görebiliyorum şu an.
Ya bana yerini tutamaz Mercedes. Mercedes'te sürüş zevki var. Mandala var aslında ama. Soldan aşağı.
Evet Emirhan.
Ne?
Şu an otobanda mıyız biz?
Gel gel. Gel.
Gel bakalım kısa mesafeli bir kapışma yaşayalım bakalım nasıl olacak. He? Gel yanıma.
Gel. Böyle benim kazanmam yüzde yüz olan ihtimal yarışlara giriyoruz ya, çok zevkli oluyor. Hop motor durdu.
Orası hiç belli olmaz yalnız.
Elektrikler gitmezse ben kazanacağım.
Bir de bu ileride döneceğiz galiba.
Yok.
Bakayım haritada. Evet aynen. Kısa mesafeli ama olsun, yine de bir denemekte fayda var. Bir deneyelim bakalım.
Dönüşe kadar mı?
He?
Dönüşe kadar mı?
Evet.
Tamam. Başla buyursan başla başla.
Ben önden mi başlıyorum?
Ya yaşlılar önde.
Yapma be. O kadar da değiliz herhalde.
Hadi hadi. Bak drop girdi. Drop girince bir boy fark atıyor beni. Ama vermeyeceğim.
Donma be, donma, donma. Hadi donma.
<laughs>
Evet, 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 evet.
As abi ya bak drop girdi yine. Hayır hayır hiç saymam valla.
Ben karışmam abi.
Döneceğiz aşağı o zaman.
Yürü be.
Ben geçeceğim. Bak bak önüme kırıyor bak.
Yürü be. Yürü.
Bak bak bak.
Yürü.
Bak yaptığı çok ayıp. Çok ayıp.
Oley be.
Senin gibi yaşlılara yakışıyor mu? Dön aşağı bakayım, dönebiliyor mu? Aa yine drop girdi.
<laughs>
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ne oluyor? Man arkada kalmış oluyor.
Drop şampiyonu.
Mercedes de toplamış oluyor tabii.
He he. He. Drop girdi diye full şampiyonsun ya.
Ya bırak şimdi.
Bak yine drop girdi.
Kaybedince tabii drop murop değil mi?
Vallahi drop giriyor. Kur'an çarpsın ya.
Tahmin ettiğim şeyi yaptın ama maalesef yine başarısızsın Emirhan. <laughs>
Görürsün şimdi.
Ha gerçekten yetişiyor lan. Yok artık. Yürü oğlum. Hadi. Mercedes göster kendini hadi. Hadi Mercedes göster kendini yürü.
Bak yine drop girdi. Allah'ım yarabbim ya.
Şu an Mercedes yüzde otuzu vurdu.
Daha yüz otuzda mısın? Allah'ını seviyorsan bir drop girme. Şunu bir geçeyim, ondan sonra drop gir. Geçeyim. Kaçta gidiyorsun?
Vallahi yüz kırk dörde buldum yani.
elli ile gidiyor.
E neredesin?
Drop girmese on defa geçmiştim.
Şu an çok fena gidiyorum yalnız.
Kaçla gidiyor?
yüz kırk yedi.
yüz elli bir ile gidiyor. Ama drop giriyor, o yüzden sürekli fark atıyorsun.
Of, çok fena kafayı nasıl salladı var ya. Görmen lazımdı. Tam köprüden geçerken.
Sen nereye gidiyorsun? Sağdan aşağı. Yanlış gittin biliyorsun.
Yavaşlama, yavaşlamam <laughs> lazım.
Yanlış gittin değil mi? Koray abi.
Efendim.
Yanlış gitti.
Hayır.
Allah Allah, ben nereye buraya gösteriyorum?
Hayır, ben şu an düz gidiyorum. Normal. Navigasyona göre gidiyorum ben şu an.
Navigasyonu ayarladın mı?
Evet. Ben zaten direkt e, Trelleborg'u işaretledim.
Keşke buradan girseydik. Biraz daha kısa sürerdi.
Sen yanlış yola mı girdin?
Yok ya yok, arkandayım, geliyorum. Niye böyle drop giriyor ya? Sağdan girdin mi sen?
Evet, aşağı indim. Tekrardan yukarı çıktım.
Tamam, benim de harita şimdi oraya gösteriyor.
Bu drop girmesi acaba serverdan dolayı mı?
Sanmıyorum ya. Ama olabilir çünkü bana single'da girmiyor. Drop girmiyor.
Yok.
Ama
Single'da bana da ara sıra giriyor da ben single'da oynadığım zaman böyle bir şey yok.
ne var ki önde?
Markete mi gidiyor?
Evet. <laughs> Şurada markete bir uğrayalım bakalım. Yakında e, E T S ikide arkadaşlar e, şey çekeceğiz. Gerçek hayat çekeceğiz. Buradan kitaplara bakalım. Evet, içecekler. Enteresan bir şey ama. Marketin içinde kimse yok.
Aynen. Ona bakarsan sen de markettesin ama hala tırın içinde gözüküyorsun.
Çok tuhaf ama ben de nedense kendimi görüyorum tırın içinde.
<laughs>
Evet, lastiklerimizi kontrol ediyoruz şu an. Lastiklere bakıyorum. Bakayım. Ha, lastiklerde bir sıkıntı yok.
Lan kaç dakika mola var?
Valla e, bir beş dakika mola verelim. İstersen e, videoyu burada bitirelim.
Ben bilirsin.
Yani kapışmayı da yaşadık. Gördüğünüz gibi Man da Mercedes'i geçemedi. Mercedes bayağı bir fark attı. Yani e, Man'ın gücü yetersiz kaldı. Mercedes geçmiş oldu.
Onun gücü var da benim bilgisayar drop.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Ee, bir dahaki Tırlar Kapışıyor ikinci bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda e, bize katılmak isterseniz, tabii ki Dostlar Lojistik ekibine katılmak isterseniz video açıklamasında T S üç adresimizi ve I P adresimizi vereceğim. Aynı zamanda e, w w w nokta dostlar lojistik nokta com sitesinden de formumuza girip üye olabilirsiniz. Oradan kayıt olabilirsiniz. Orada da açıklama kısmında da e, sitemizi paylaşacağım. E, Emirhan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi benim yok.
Tamam o zaman. E, arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.